Teknoloji kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Sweat tokenlarınızı bir borsaya aktarabilir misiniz? Bunu anlatacağım. Öncelikle bir yöntem keşfettim ve bu yöntem sayesinde sizlere bu Sweat tokenlarınızın bir kısmını aktarma olanağı sağlayacağım. Biliyorsunuz ki daha öncesinde Sweat tokenlarınızı çekebilmemiz için borsaya Exchange kısmının açılması gerekiyordu. Fakat bu Exchange kısmı halen açılmadı ve bunun da açılma tarihi web sitesinde iki bin yirmi üç olarak gösteriliyor. Yani burada bu bunları borsaya çekebilmemiz için iki bin yirmi üçte bu işlemleri yapmamız gerekebilir. Bu erken olur mu, erkene çekilir mi? Net bir şey diyemem. Fakat şimdi bu işlemi size göstereceğim. Yalnız şurada bir uyarı yapmak istiyorum. Bu uyarı da şu. Buradaki sizin toplam Sweat tokenlarınız bu borsaya aktarılamıyor şu an. Bendekiler düşmedi yani. Bunun sebebini araştırıyorum. Aynı şekilde destek ekibinden de dün bir konu vardı biliyorsunuz ki on üç Eylül'e kadar, on iki Eylül'e kadar cüzdan oluşturup bu cüzdana giriş yapmayanların buradaki Sweat tokenları eşleştirilmiyordu. Yani daha düşük bir Sweat token geliyordu. Bunu sordum. Ondan cevap bekliyorum halen. Aklımda o. Onun da videosunu çekeceğim. Merak etmeyin. Şimdi bu işleme geçelim. Öncelikle biliyorsunuz ki Sweat Wallet uygulamasına giriş yapabilmemiz adına bir bize bir mail geliyordu. Bu maili de silmemeniz gerektiğini sizlere söylemiştim. Şu an bu maili burada görüyorsunuz arkadaşlar ve burada Log into your Sweat Wallet yazıyor. Burada siyah bir yazı var. Buna tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra buradan login değil de aşağıya iniyoruz ve burada bakın ne diyor burada? wallet nokta near nokta org kısmı var. Buradaki şeye tıklayacağız. Bizi Near cüzdanımıza atacak. Buna tekrardan tıklayalım. İlk defa yapıyorsanız bu işlemi burada başka bir şey yazı çıkacak. Buna tıklayacaksınız. Direkt devam edeceksiniz. Benim burada cüzdanım oluşturuldu. Near cüzdanım. Ben buradan go to account diyerek devam ettim. Burada bir dolar şu an çekilebilir bakiyem gözüküyor. Burada hemen Sweat tokenlarımıza baktığımızda da on altı Sweat token'ın buraya gelmiş. Baktığımız zaman Sweat token değer kaybetti. Şu an sıfır nokta sıfır beş oldu arkadaşlar. sıfır nokta seksen üç dolara kadar düştük. Şu an bakiyemiz sıfır doksanlarda bir şeydi demin görmüştünüz. Şimdi hemen Sweat Wallet uygulamasına gelelim. Bakın burada bakiyem aslında üç bin otuz iki fakat bunun yüzde onunu kullanabildiğimiz için üç yüz yirmi yedi Sweat token'ım var. Bunun bir kısmı Near cüzdanıma geçti. Bunun nedeni şu an bilinmiyor. Zannediyorum yoğunluktan dolayı gecikmeler yaşanıyor. Ve burada yapmanız gereken işlem var mı yok mu bunların da videosu gelecek. Ama şu an bu yöntemi keşfettiğimiz için size anlatmak istedim ekstradan. Birkaç arkadaşımız da sağ olsun bu konu hakkında bize yorum yaptı. Bu şekilde böyle böyle bir durum var diye. Onların da desteği oldu. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Şimdi buradan gördüğümüz gibi bakiyemiz üç yüz yirmi yedi kullanılabilir. Available bakiyemiz bu kadar.
Ama buradan geliyoruz arkadaşlar tekrardan. Burada görmüş olduğunuz gibi on altı Sweat token'ımız mevcut. Şimdi biz ne demiştik? M E X C borsasında bu çekimleri yapacağımızı söylemiştik. Bakiyemi burada görüyorsunuz zaten. Ben daha önceden Sweat token ilk listelendiğinde beş dolarlık bir alım yaptım. Burada arkadaşlar o da değer kaybetti şu an zaten. Bunun bir önemi yok şu an için. Bakın buradan baktığımız zaman Sweat ekonomi var. Siz buradan al sat kısmına geleceksiniz. Veya cüzdan kısmına da gelebilirsiniz. Fark etmez. Buradan aynı şekilde Sweat zaten çıkıyor bakın. Sweat ve buradan yatırma diyoruz. Yatırma dediğimizde ağ olarak Near ağını seçeceğiz. Şu an M E X C borsasında burada yatırma işlemleri askıya alınmış. Bundan dolayı O K X borsasında bu işlemi gerçekleştireceğiz. Peki burada nasıl yapabiliriz bunu? Şimdi size bunu anlatmak istiyorum. Öncelikle daha önce kayıt olmuştunuz. Kayıt olma adımından sonra kimlik doğrulaması vesaire yapmıştınız. Kayıt olmadıysanız da buradan referans kodumuzu, referans kimliğimizi bırakacağız. Bununla kayıt olduğunuzda komisyon indirimi kazanacaksınız. Bu sayede daha düşük ücretlerle çekim yapabileceksiniz. Çünkü borsalar biliyorsunuz ki bir takım komisyon ücretleri alır. beş dolar yatırıyorsanız bunun sıfır nokta sıfır ikisini atıyorum şu an, rakamları farazi olarak söylüyorum. Bunu böyle farz edin. Sizden bir komisyon ücreti olur, alır. Ama referans koduyla, referans linkiyle kaydolduğunuzda o linkten geldiğiniz için komisyon indirimi yapılır. sıfır nokta üç değil de sıfır nokta bir alır. Bu size kalmış. Her neyse anlatayım. Varlıklara geldik. Burada Android kullanıyorsanız farklı olarak çıkabilir. Kripto yatır seçeneği var. Buradan kripto yatır seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Ve burada kripto ara seçeneği geldik buraya. Buraya Sweat yazmamız gerekiyor. Sweat yazdığımız zaman burada bu para yatırma işleminden sonra fonlara düşecek buradaki para ve hemen gelmiyor. Yani biraz beklemeniz gerekiyor açıkçası. Sweat Near kısmını seçiyoruz. Burada herhangi bir hatalı işlem yapmayın. Sweat Near kısmını seçtiğimizde buradan kopyala var. Bakın depozit adresi, bunu ben kopyaladım şu an. Bu adımdan sonra hemen geri gelelim buradan. Ve burada gönder butonu var. Gönder butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Varlık seç diyor. Near değil de Sweat token'ımı seçeceğim. Gönderilebilir bakiyemiz burada on altı Sweat token. Bunu gönderebilirim arkadaşlar. Max kullan dediğimde hepsini gönder diyor. Devam diyorum. Alıcıya gönder diyor. Hesap kimliği kısmına burada kopyaladığımız cüzdan adresini yapıştırıyoruz ve devam diyoruz arkadaşlar. Burada bize işlem ayrıntılarını göstermekte. Burada bakın tahmini olarak da sıfır nokta sıfır iki U S D T komisyon alıyor şu an. Onayla gönder diyorum.
Gönderiliyor diyor. Biraz beklememiz gerekmekte. Şimdi işlem tamamlandı diye karşımıza bir ekran çıktı. on altı Sweat token'ı hesabınıza aktardınız diye bir seçenek var. Devam diyelim. Devam dedikten sonra buradan bunlar zaten düşecek. Yenileyelim hemen. Bakın şu an sıfıra indi arkadaşlar. Sweat tokenlarımız yok oldu. Near'ımız da elimizde bulunmamakta. Şimdi arkadaşlar bakın O K X borsasından bir mail geldi. Gelen Sweat kriptonuz işleniyor diyor. Gelen on altı nokta beş Sweat kriptonuzun şu anda işlenmekte olduğunu size bildirmek istiyoruz. Yani bunun gelmesi biraz zaman alabiliyor. Bu yüzden içiniz rahat olsun. İşlemleri doğru yaptıysanız varlıklarım kısmına geldiğinizde bu sizin hesabınıza gelecek. Fakat fon kısmına gelecek. Dikkat edin, genel kısma değil de fon. Buradan aktarım yapabileceğiz genel kısmına ve buradaki borsadan da hangi borsaya aktarabilirsiniz? Bunlar bir Türk borsası olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu Türk lirasına hemen çevirip paranızı çekmek istiyorsanız da bununla alakalı da bir video isterseniz üretip atarım sizlere. Ama borsaya nasıl çekim yapılır bunu anlatmamı istediniz benden. Şu an böyle bir yöntem mevcut. Buradaki bütün paralarınızı da çekemiyorsunuz. Yani sweat tokenlarınızı aktaramıyorsunuz, biliyorsunuz ki yüzde onu aktarılıyor. Şu an çok yoğunluk olduğundan dolayı bu ağlarda sweat token gönderme işlemleri vesaire derken burada geç düşebiliyor bakiyeler arkadaşlar. Bakın şu an üç yüz ona düştü bakiyem. Görmüş olduğunuz gibi üç yüz yirmi yedi idi. üç yüz ona düştü. Bu şekilde buradaki üç yüz on sweat token'ın buraya geldiği zaman bir işlem var mı, yapılması gerekiyor mu, destek ekibine yine mail atıp soracağım. Size bir bilgilendirme videosu daha çekerim. Ve eğer isterseniz O K X borsasından nasıl banka hesabımıza para çekebiliriz ya da sormak istedikleriniz varsa yorumlar kısmında yeterli şekilde talep gelirse arkadaşlar bunun da videosunu sizler için çekeriz. Bir kişi bile istese yine de bunun videosunu çekeriz arkadaşlar. Sonuçta o insanlar, yani siz izleyip takip ediyorsunuz. Videoları beğenip bize destek oluyorsunuz. Biz de size bu şekilde doğru ve hızlı bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Şimdi varlıklarım kısmından bu fon kısmına gelecek arkadaşlar, düşecek. Bu konuda bir sıkıntı yok. Geldiği zaman da bildirim geliyor. Bakın şu an dört yetmiş yedi oldu fon kısmı. Geldi arkadaşlar direkt görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir aktarım sağlandı. Sweat token'ımız geldi arkadaşlar. Bu şekilde varlıklar kısmında gözüküyor. Al sat kısmında da aynı şekilde bakın sweat token vesaire mevcut. Buradan fon hesabımızda sweat token'ı görüyorsunuz. Bunlar nasıl çekilebilir, nasıl aktarılır diğer borsalara bunu da anlatırım.
Bunun için bir Türk borsasına da ihtiyacınız var. Yani banka hesabınıza para çekmek istiyorsanız bir Türk borsasına ihtiyaç duyuyoruz. Bunun için de Binance T R'yi önerebilirim. Binance T R, Binance'in kendi uygulamasıdır, kendi borsasıdır. Türklere özel bir borsadır. Burada arkadaşlar buraya onu aktarıp işlem yapabiliriz. Bu konuda içiniz rahat olsun. Aynı zamanda Binance T R'nin şu an bir kampanyası var. Eğer üye değilseniz üye olup K Y C doğrulaması yapmadan direkt para attığınızda, para yatırma işlemi yaptığınızda arkadaşlar elli T L kazanıyorsunuz. Bunu da banka hesabınıza çekebiliyorsunuz. Siz elli T L yatırıyorsunuz ve bir kripto alım işlemi gerçekleştiriyorsunuz. O da on on beş liralık A D A olabilir. Türk lirası işlem çiftinde, A D A ve T R Y çiftinde. Bunu zaten Binance T R iki bin T L kazanma adlı videomuzda anlattık. kırk kişiyi davet ederseniz iki bin T L kazanabiliyorsunuz. Ama tanıdığınız olabilir iki üç kişi, onlardan da elli yüz. E bizim davet kodumuzda da kaydolduğunuzda ekstradan yüz elli liranızı buradan da kazanabilirsiniz. Böyle bir gelişme mevcut. Bunu anlatmak istedim. Şimdi diğer soru şuydu. Biliyorsunuz ki Sweatcoin'de adımlarımız nasıl oluyordu? Bana soru soruyordunuz. Diyordunuz ki abi ilk beş bin adım mı dönüştürülüyor? beş bin adımdan sonrası mı dönüştürülüyor? Ben de size dedim ki ilk beş bin adım dönüştürülüyor. İlk beş bin adımınız sweat token olarak dönüştürülüyor. Nereden mi biliyorum? Bakın şu an beş bin adımı geçtik. sıfır nokta on iki sweatcoin verdi bana. Sweat token vermedi. Ama Sweat Wallet'a girdiğim zaman burada adım geçmişime geldiğimde bunları bana gösteriyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde yaptığım aktarımlar vesaire hepsini gösteriyor. Gelen saatleriyle birlikte. Yalnız burada bu Sweat Wallet uygulamasında aktifleştirebilmeniz için bir transfer yapmanız gerekebilir. Send kısmına geleceksiniz. Buradan devam edelim. Bir kullanıcı adı yazacaksınız. Mesela bizim kullanıcı adımızı yazalım buraya. Hemen yazdık. Buraya sıfır nokta bir dilerseniz yollayabilirsiniz. Bu şekilde Sweat Wallet, yani Sweat token'ınız aktif olmuş olur. Ya da arkadaşınıza, tanıdığınıza da yollayabilirsiniz arkadaşlar. Yanlış anlamayın, burada Sweat token kasmıyoruz. Zaten sıfır nokta bir elli kişi gönderse onda bile bir tane etmiyor zar zor. Yani ben size bunu aktifleştirilmesi için söylüyorum. Herhangi bir işlem olması istenilebilir aktif olması adına. Bu şekilde bakın bir Sweat token'da artık bin dokuz adımda veriliyor. bin on adıma gelecek bu ben bu videoyu attığımda. Bilginiz olsun. Videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güncel gelişmelerden haberdar olmak adına kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.